Kimseye güvenim kalmadı.
Başka biri mi var?
Sana yaklaşmaktan korkuyorum.
Neden?
Ya koronaysan?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ya kapat tamam olmuyor kapat. Ya istemiyorum ben kapat. Yapamam.
Ya sosyal mesafeli bu kadar oluyor Ahmet.
Ya olmaz istemiyorum ben ya. Sosyal mesafe ben okula gelmek istemiyorum ya. Milli Eğitim bıraksın benim yakamı artık.
Ben.
Gül'ün 98.
Hocam ya, 2 puanımı nereden kırdınız?
Senin 2 puanını Ahmet'e verdim.
Hocam benim 98 puanımı nereden kırdınız?
Sen kafanı kırmadığıma dua et.
Kes lan! Ne yapıyorsun lan manyak?
Şarkıya kaptırdım abi kusura bakma ya.
Lan o yüzündeki ne?
Maske.
Oğlum dali takacağız dedik ya.
Ana ben onu koyun doli sandım.
Vallahi bilmiyorum işte, yakışıklı bir fotoğraf çektirirse belki affederim.
Ya ayıp ediyorsun abi. Ne demek hemen gel şurada bir tane çekelim gel.
Gel bak çek. Pideci Naci, Pideci Naci, kalitenin adresi Kayseri'nin incisi.
Yok ya. Allah'ın emriyle, Emenike.
Baba Osman amca çekmiyor buradan. Gel camın önüne götüreyim Osman amca.
Arda rahat bırak adamı ya.